Evet, bugün ne yaptım? Romesco diye bir sos yaptım. Bu İspanyolların bir sosu. Ve şöyle. Romesco. İçinde badem var. Közlenmiş kırmızı biber ve domates. Sarımsak, zeytinyağı gibi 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 güzel şeyler. Tam bize göre bir sos ve ben böyle şey sosları seviyorum. Böyle hani istersem makarnayı koyabilirim, istersem ekmeğin üstüne sürebilirim, istersem sebze, etin, balığın yanına koyabilirim. Bu tam öyle bir sos. Romesco. Çok güzel.
Evet, malzemelerimiz. 2 tane közlenmiş biber. Ben de evde hazır vardı. Onları kullandım ya da kırmızı biberi közleyebilirsiniz. Ondan sonra orijinal tarifinde 3 tane domates geçiyor ama kış olduğu için ve domates mevsimi olmadığı için ben de küçük çeri domateslerden kullandım. Yani burada işte bir 15 tane falan var. Ama tabii yazın tam mevsiminde gerçek domatesle bu sos daha da güzel olacak. Burada işte yarım demet maydanoz var. Bir de tütsülenmiş tatlı kırmızı biber tozu var. Şimdi ben bunu yurt dışından aldım ama internette var. Hayfene diye bir marka var. Onlar tütsülenmiş tatlı biber tozu satıyorlar. Ondan sonra ondan işte bir çay kaşığı, bir yarım işte görüyorsunuz zeytinyağı, tuz ve de 2 yemek kaşığı sirke. Bir dilim bayat ekmek ya da kızarmış ekmek. Ondan sonra işte böyle bir 100 gram badem gibi. Ben bademleri soymadım. Bence gerek yok. Ondan sonra da 2 diş sarımsak var. O kadar. Domateslerin üstüne birazcık zeytinyağı koyuyorum. Ondan sonra da 200 derecelik bir fırına böyle bir 15-20 dakika güzel bir renk alsın domatesler, daha lezzetli olur. Bu arada sarımsak ve ilk önce bademi birlikte çekiyorum. Bak görüyor musunuz? Güzel şöyle bir renk alsın. Daha lezzetli oluyor. Sonra da bütün malzemeleri birleştiriyorum. Ekmek, biber, domates, toz biber. Burada sirkeyi çekmeyi unutmuşum. Sirkeyi de unutmayın. O da girecek içine. Ondan sonra da çekiyorum. Şimdi burada makarna da kullanacak olsaydım birazcık su ilave ederdim. Biraz daha sulandırmak için. Yoksa böyle şahane.
Bu videoyu beğendiysen bana bir tane like, bir de abone değilsen lütfen bana abone ol.